Evet, öncelikle tabii ki o çok merak edilen soruyu cevaplayarak başlayalım. Mamut dişi tespihler gerçek mi? Bu tespihler gerçekten mamut dişlerinden mi yapılıyor? E bu hayvanların nesli tükenmedi mi? İnsanlar mamut dişlerini nereden buluyorlar da tespih yapacaklar ya da yapıyorlar? Çok haklı sorular. Çok kısa bir reklam alayım önce araya. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenin. Sonrasında da direkt sorunun cevabını veriyorum. Evet, mamut dişi tespihler gerçek. Evet, mamutların dişleri bulunabiliyor. Bunlardan tesbih ya da başka objeler yapılabiliyor. Peki bunu neye dayanarak söylüyorum? Kanıtlarım neler? Şimdi sırayla onları görmeye başlayacağız. Şimdi mamut bir e, filgiller familyasından bir hayvan ve dünya üzerinde görülen son mamut, tabii net bir tarih veremeyeceğiz ama birçok kaynağa göre milattan önce yaklaşık iki bin yıl kadar önce dünyada var olmuş son mamutlar. Günümüzde de işte artık iki bin yirmi beş yılında olduğumuzu düşünürsek dört bin yıl önce son mamutlar yaşamış bu dünya üzerinde. Şimdi dört bin yıl çok uzun bir süre gibi geliyor ama dünyanın yaşı düşünüldüğünde aslında çok kısa bir süre. Bugün dinozor fosilleri bulunabiliyorsa, milyonlarca yıllık kehribarlar toprak altından çıkartılabiliyorsa sadece dört bin yıl önce, yani bunlara kıyasla sadece diyorum, dört bin yıl önce bu dünyada var olan bir hayvanın kalıntılarını bulmak o kadar da zor bir şey değil. Ve daha ilginç bir şey var aslında. Birçok duyanın şaşıracağını düşünüyorum. Mamut dişi ticareti serbest. Yani bırakın hani bulunduğun bulunmasını, o kadar fazla bulunabiliyor ki ticareti serbest mamut dişinin. Ve bunun şöyle bir zararı var. Bununla ilgili şu an bir ekranda da bir makale görüyorsunuz ki bu Türkçe'ye çevrilmiş hali. Yine Google Chrome yardımıyla çevrildi ki bu çeviriyi nasıl yapabileceğinizi size başka videolarda anlatmıştım, göstermiştim. Hatta o gösterdiğim videonun da linkini şu an ekranın sağ üst köşesinde görebilirsiniz. Bu videoda Chrome'da nasıl çeviri yapabileceğiniz anlatılmıştı. Her neyse. Sonuç olarak fil dişi ticareti yasak ama mamut dişi serbest. Dolayısıyla insanlar fil dişlerini de mamut dişi diyerek ticaretini legal hale, yani hukuka uygun hale getirmeye çalışıyorlar. Böyle bir zararı var olduğu söyleniyor. Fakat diğer yandan aksi bir görüş de var. O da şu: Bu sayede, yani mamut dişi ticaretinin serbest olması sayesinde artık fil dişine olan talep azaldı. Bu da fillerin, çünkü onların da nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya, fillerin neslini koruyabilecek bir durum diyen de var. Fil dişi mamut dişine göre daha kullanışlı. Sebep de şu, fil dişi hali hazırda canlı bir hayvandan ya da o an öldürülmüş ya da yakın zaman önce ölen bir hayvandan alındığı için içinin sağlam olma ihtimali, iç yapısının sağlamlığı vesaire çok daha yüksek ihtimal. Kırılganlığı çok daha düşük. Mamut dişi ise binlerce yıldır toprak altında ya da buzul altında kaldığı için iç yapısının nasıl olduğunu bilmiyorsunuz. Siz belki para verip yasal olarak mamut dişini alıyorsunuz ama içinden ne çıkacağını bilmiyorsunuz. İçi çatlak olabilir, kırık olabilir vesaire. Mamut dişi tespihler bir dönem tabii daha az bulunuyordu. Şimdi fiyatları yüksek ama bulunabiliyor. Özellikle bu Adana'daki tesbih fuarından sonra piyasada mamut dişi ve fil dişi, ki tekrar söylüyorum fil dişi normalde yasak, fil dişi tesbihler var, bulunabiliyor. Fakat bu her zaman bulunabileceği anlamına gelmiyor. Keza yine kaplumbağa kabuğu tespihler. Bunlar tabii niş malzemeler. O da tesbih olarak, malzeme olarak, malzeme olarak zor da tesbih olarak bulabiliyorsunuz Türkiye'de. Fakat net olarak işte kaplumbağa kabuğu yasaktır diyemem ben. Çünkü bazı ülkelerde benim bildiğim kadarıyla bazı sıkı şekil şartlarına uymak kaydıyla serbest. Örneğin Fransız dünya ünlü gözlük markası Bonnet, kaplumbağa kabuğundan yaptığı gözlük çerçeveleriyle çok meşhur, tanınan bir marka. Tabii onlar bu çerçeveleri eskiden stokladıkları kaplumbağa kabuklarıyla yaptıklarını, yeni almadıklarını söylemişler ama Fatih Altaylı bir yazısında bunu anlatırken yerseniz diye bitirmiş o cümlesini. Bu arada yazıyı merak edenler varsa ekranda hani bir bölümünü görüyorsunuz benim o yerseniz dediğim kısmı, ama yazının tamamını okumak isterseniz açıklamalarda bu yazının da linki mevcut. Şimdi konuya geri dönelim. Ben bu videonun başında demiştim ki mamut dişi tespihler gerçek ve ben bu videoda bunun kanıtlarını göstereceğim demiştim. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duydum? Çünkü mesela Ekşi Sözlük'te mamut dişi tespih başlığı altında bir iki yazar böyle bir şeyin asla mümkün olamayacağını söylemiş. Yine ben mamut dişi tespih işte elimde var dediğimde kendi arkadaş çevrem bile ne alaka, ne, ne malum mamut dişi olduğu, mamutu kim bulmuş ki vesaire yorumlarını yapmıştı. Bununla ilgili bir şey daha göstermek istiyorum. Bir kaynak daha göstermek istiyorum. Bir haber görüyorsunuz şu an ekranda. Kaçak mamut dişleri yakalanmış. Şimdi şey diye düşünebilirsiniz. E sen ticaret serbest demiştin. E bu nasıl kaçak o zaman diye düşünebilirsiniz ama Ticareti serbest ama tabii ki gümrük vergisi vesaire var. Bunlara takılmamak için muhtemelen sınırdan kaçak yolla geçirmeye çalışırken yakalanmışlar. Yakalanan miktara ben dikkat çekmek istiyorum. Yani gördüğünüz gibi çok miktarda var. Tabii burada çoktan kastım kuka ile kıyaslayarak çok demiyorum ama öyle zannedildiği gibi ulaşılamaz, imkansız bir malzeme de değil. Şimdi de YouTube'dan bir belgeselden çok kısa bir bölüm göstereceğim. Bu belgeselin tamamı YouTube'da mevcut. İstiyorsanız izleyebilirsiniz ama İngilizce belgesel. Bu kısa bölüm alma sebebim ise şu, fiyatını söylüyor.
It sells for two hundred fifty to three hundred dollars a kilo.
Son bir kanıt daha göstermek istiyorum. Ülkemizin önemli tespih ustalarından Mustafa Cezmi Yağmur, yakın zaman önce Bahreyn Gemoloji Laboratuvarı'ndan yaptığı mamut dişi tespihlere sertifika almış. Onu da Instagram'da paylaşmıştı. Ben de bu videoyu yapmayı düşündüğüm için kendisine sordum, ustam kullanabilir miyim diye bu fotoğrafları. O da kullanabileceğimi söyledi. Dolayısıyla ekranda gördüğünüz bu fotoğraflar ustamızın da izniyle bu videoya girdi. Bundan da daha büyük kanıt olmaz herhalde. Bahreyn Gemoloji Laboratuvar ki gemoloji laboratuvarları zaten bu işleri yaparlar. Mesela bir kehribarın gerçek olup olmadığına dair de saf olup yani işlem görüp görmediğine dair de en geçerli kanıtı verebilecek yerlerdir gemoloji laboratuvarları. Orijinal mamut dişidir diyor tespih için. Sanıyorum ki artık yeterince kanıt sundum. Şimdi de son olarak Serkan Kaya Usta'nın yaptığı mamut dişi bir tespihi size göstereceğim. Ve videoyu da bitireceğim. Kanala abone olmanızı, videoyu beğenmenizi rica ediyorum sizlerden. Tespihin sertifikası, çok yakın çekim gideceğiz. Şu tespihin çok pardon yapıldığı objeden bir parça. Bunu nefesinizle ısıtırsanız leş kokusunu alabilirsiniz. Ama tabii sırf bu parçadan leş kokusu geliyor diye bu bunun bir mamut dişi olduğunu göstermez. Başka bir hayvana ait bir diş de olabilir elbette. Örneğin fil dişi olabilir ya da başka bir hayvan olabilir. Yakın çekim, şimdi umarım, evet şu an çok net gözüküyor. Bakın şu habbedeki hare yapısını görüyorsunuz. İşte bu hare yapısı mamut dişinde ve fil dişinde görebileceğimiz bir hare yapısıdır. Benzerlerinden bu şekilde ayırabiliriz. Örneğin bir deve kemiğinden mamutu ve fil dişini ayırabiliriz. Mesela yakın zaman önce birisinin elinde bir tesbih vardı ve tespihin fil dişi olduğunu söyledi. Tesbih kuka imame kombinliydi ve çok kötü bir işçiliği vardı. Ben de ona bunun deve kemiği olduğunu söyledim. Ama yine de yüzde yüz emin olamayacağımı, o fil dişi diyorsa elbette fil dişi de olabileceğini söyledim ama tespihin deve kemiği olduğundan emindim. Nereden emindim? Rengi çok beyazdı ve üzerinde bu damar yapısı yoktu. Ayrıca işçiliği de çok kötüydü. kötüydü. Kimse bu kadar pahalı bir malzemeyi o kadar kötü işçilik yapmaz. Anlaşıldı sanıyorum ki üzerindeki hare yapısı bazı habbelerde çok net şekilde görülebiliyor şu an. Evet, şu an daha da net.
İşte mamut dişi tesbih böyle görünüyor. Rengi beyazdan koyu kahverengiye kadar gidebilir. Bir ustanın anlatımına göre toprak altında kaldıysa kahverengi oluyor, buzul altında kaldıysa da beyaz oluyor rengi. Çekimi çok güzel tesbihler bence. Tabii sert malzemeler. Bir de işin manevi yönü var. Sonuçta bu dünyada bir dönem yaşamış ama artık olmayan bir canlıya ait bir parçayı elinizde tutuyorsunuz. Bu da benim nazarımda en azından işin manevi yönü ve bana çok haz veren bir yönü. Bu anlamda elimde mamut dişi tespihi tuttuğum ilk anda da çok açıkçası heyecanlanmıştım. Şimdi de hala çok etkileniyorum, yani öyle söyleyeyim. Seviyorum ben mamut dişi tesbihleri ve materyal olarak da bence çok güzeller. Böylece videonun da sonuna geldik. Faydalı olduğunu, iyi bir video olduğunu düşünüyorum. Çok emek vererek hazırladım. Beğenirseniz, paylaşırsanız, kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Tesbihlerle kalın.